Çok kötü lan boğazım. Kardeş çok kötü çok.
Ya <laughs>
Sıkıyorum olmuyor ki. Ay kusacağım. Eğer bunun hepsini nasıl ağzıma alabiliyorum ben ya?
Allah Allah. Yanlış vuruyorsun abi.
Ya.
Bir yan.
Gelmiyor ki boğazıma tam.
Onu üst tarafa vuracaksın abi, sen direkt gırtlağına gidiyor, bu yanlış.
Aptal bademciğimde çünkü. Üst taraf.
Sasuke on senelik doktor ya abi.
Sen mi yapıyorsun abi?
<laughs> on üç yaşında lan zaten.
Abi dur abi dur.
Abi.
Zor. <laughs> Dilimi dışarı mı çıkarmam lazım Burak bunda?
Yani mantıken kolaylaştırır.
Sen Celal abiye mi soruyorsun cidden?
Ağız alma konusunda bana soru sorman bir tık üzdü beni.
Neler söylüyorsun ya?
Beni de bir düşündürdü.
Adam ölüyor oğlum, siz gülüyorsunuz ya.
Vallahi hiç iyi değilim, billahi hiç iyi değilim. Allah! Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış. Yepyeni manyak suya Psychedelic bir P U B G Mobile videosuyla siz güzel izleyicilere karşısındayım. Çok bağırarak giriş yapamayacağım bu günlerde, hatta bu şekilde bile konuşmamam gerekiyor. Birazcık böyle bir iki gündür ciddi derecede ateşim var, serumlar merumları yiyorum, yani sürekli hastanelik hastanelik falan oluyorum. Korona değilim, onun testini falan yaptım, bir şey çıkmadı ama öyle bir bütün vücut bir kafayı yemiş durumda. Öyle söyleyeyim size, boğazımda çok kötü bir şiş. Yutkunurken cidden gerçekten gözüm öyle oluyor yani. Dün sekizli kutu geldiydi. Ben o sekizli kutuyu çekemediydim. Hatta size şu şekilde göstereyim. Dün oyunumuzda böyle burada da e, sekizli kutu geldi. Hatta ben bunun çok olayını yapmıştım. Ne alaka maskaraya getiriyorlar diye. Çünkü bunların hepsi bende var. Ama e, nedir? Galiba skarecik yok bende galiba. Aynen. Yarın operasyonu skarecik yok. Ben de bunu e, çekerdim. Çoktan da kanala yüklerdim. Büyük ihtimalle görmüş olurdunuz ama dediğim gibi çok kötü e, hasta olduğumdan dolayı hala öncelerde yayında çektiğimiz videoya girdi. O yüzden kusura bakmayın. Rengim mengim biraz da böyle soluksa e, yapabilecek bir şey yok. Neyse, çok fazla lafı uzatmayacağım. Taarruz modunda Royal Arena. Yani bu Royal Arena'nın muhabbeti tamamıyla şu. Erangel ve Livik'te oynadığınız dört versus dörtlük mod. Daha önce zaten bunu beta'da gelecekken sizlere söylemiştik. Erangel'da farklı sizi iki yere atıyor. Livik'te de sizi farklı iki yere atıyor. Bu iki iki yerlerde kapışıp daha çok böyle klasik maçtaki yakın temas mücadelelerinizi, işte oyun sonunda belli bir az sayıda insan kalıyor küçük bir alanda. İşte orada nasıl daha aktif olabilirsiniz? Onlarla alakalı bir dört versus dört modu geldi. Bence fazlasıyla güzel. Biz bir, bir saattir ben oynuyoruz Sasuke ile. Aşırı derecede güzel. Hem Erangel oynayacağım hem Livik oynayacağım. İkisini de sizlere göstereceğim. Bir de Sasuke ile beraber bir de bir versus bir atarık. Bakalım bu dört versus dört modunda bir versus bir nasıl oluyor diye. Çok mantıklı şekilde yapılmış haritalar çünkü. Yani anlayacağınız biz baya baya V S atacak. O yüzden beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Ve bu arada bu kutuyu da bu gece yayındayken açarım. Yarın da videosu sizlere gelir. Hatta yayındayken de yayındaki arkadaşlara da bir çekiliş ve giriş yapmaya çalışırım. Yayın adresini biliyorsunuz zaten. Nimo T V Barış Adresi. Oradan takip etmeyi unutmayın. Daha önce yaptığımız gibi. Geldim geldim. Ne bu hareket?
Oo.
Arkadaşlar bu arada tamamıyla iki tane farklı yere atıyor dediğimiz olay biraz saçmalık oldu. Çünkü birden fazla yer atıyor. Militariye de atıyor, Yasnaya da atıyor, ne bileyim. Ben biliyorsunuz ki e-spor takımı sahibi olduğum için on iki evleri dediğim yere de atıyor. Georgopol'a da artıyor. Baya baya yerlere atıyor. Bu arada ben yanlışlıkla M yirmi dörtle başladım.
Oyunda böyle kamufle olabileceğiniz arabalar falan var. Şunu vur. Baba vuramıyordu vuramıyordu. Bak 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 bak. Allah'ım kötürüm seni Sasuke.
Sıkıntı yok.
Şunu vur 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 canım az. Daha bak ben sniper'la vurdum diyor, o da
Bu eş...
Bu salak mı lan?
sniper'la vuruyor. Bak bak bak. Gel lan buraya. Öyle değil, böyle vurur böyle. Dur ben normal bir silahıma geçeyim de. Burada bu arada ben A K kullanacağım ya. Oyun daha yeni geldiği için, mod daha yeni geldiği için emülatörlerde biraz bug var sıkarken. Ara ara sıktığım mermi gitmiyor. Allah'ım Allah'ım.
Olabilir abi, olabilir.
Ananı.
Ananı.
Sıkıntı yok.
Oğlum adam duvara niye pusuyor ya?
Sağa geldi Barış abi.
Arkadan geldi. Kısa çifte kardeşim. Bu droplar bu arada sürekli bir şekilde yenileniyor. İçinde kalkan da bulabiliyorsunuz. M G üç de çıkıyor. Groza da çıkabiliyor ara ara.
M güç var ya fena arkadaşlar aynen.
Bende ilk kalkan var.
Niye koymuşlar ki abi? Abi zaten alabiliyoruz değil mi?
Aynen. O biraz mantıksız oldu.
Yerine keşke şey koy, A V M koysalar ya.
Lan alan dışarı çık. Bak hangi malo arabayı patlattınız?
Hiç bak.
Adam size alan dışından sıkıyor. Yemin ediyorum kafayı yemiş.
Adam hasar yedi ama abi.
Kardeşim bir dur ya. M G üçün affı yok ya.
M güç fena burada acımıyor bu arada da. Abi Vektör Reis.
Oy.
Oğlum nasıl bir silah Hanku? Allah!
<laughs> Olabilir beni.
Kalkan atsaydım keşke ya.
Ya bir dur be, bir sal be.
Vallahi kısa çiftliği çaktım. O ne yapıyor lan yukarıda?
Great. You're about to win.
Tamam. Nice.
Helal.
Çok çok iyisin Barış abi ya.
Senden fazla vurdum değil mi?
Kill saldım abi sana, kill kill.
Her zaman Sasuke'den daha iyi bir oyuncu olduğumu biliyorsunuz. Birazdan sen de V S atınca bakalım böyle konuşabileceğim bak. İki katım vurmuşum.
Tamam.
Bırak bırak sil şu oyunu sil.
Tamam. Evet. Tamam.
Arkadaş çok fazla lafı uzatmayın. Bir de Livik'teki olayı görelim. Dediğim gibi iki tane olay değil, bir sürü farklı yerlere atabiliyor size harita. kırk otuz bir bitirmeyi de ayrı beğendim diyorum. Livik'teki maçta görüşürüz. Let's go.
E, sürücü Buğra var lan maçta.
Livik'te nereye attı lan? Aa, dediğim burası.
Ay.
Power plant.
<chuckles> Bugra. <chuckles>
Buğra abi o zaman.
Ya oğlum bu Groza yağlanı kendisine saygısı yok ha. Yukarı çıkılıyor mu acaba buradan? Ona bakacağım, bekle.
Çıkılıyor olması lazım. Ama alan.
Ee,
Yıkılmıyor. <laughs> Tutmuyor. Aha tuttu lan.
Aha. Geçmiş olsun.
mantıksız ki burada oynamak.
Aa üstte drop var lan sağ üstte.
Çok mantıksız. Çok. E buraya geçen kazandı o zaman oyunu.
Ne, yukarı çıkmak iki saat istiyor işte.
Yani
Aa, birisi çıkmış buraya, drop'u falan almış. Bu kalkan falan da var, dur. Ha şimdi sık gelsin o. Nerede o? Değilse demek ki demek ki buradan doğacaklar şimdi.
senaryolar şimdi bulamadılar. Hala bulamadılar herhalde. Aha, anca.
Oha! Bak üç x Groza kullanıyor, çıldıracağım ya.
Allah Allah. İki grup yapmış bir de, manyak anasını satayım, manyak.
Oy.
Bence güzel bu arada mod. İnsanlar klasik maçtaki şeyini geliştiriyor. Fight temasını.
Son fight. Son fight mı abi? Fight teması tam olarak ne oluyor abi?
Ne?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, yok ya abi.
Ya şey, çocuklar mesela bizim S de büyük ihtimalle burada çalışır ha.
<unintelligible>
Ben söyleyeyim.
Bayağı iyiymiş bu arada bu mod.
Ama hasar bug'ı işte bir tık sıkıntı da.
Mantıklı burası. Evet, bunlar düzeltilir büyük ihtimalle önümüzdeki günde.
Hı.
Gelin lan. Hadi be. Bizim burada yanımda yattı adam vuruyor ha.
Buraya yapıyor ya sporu bu.
Ne oldu siyah ekran? Gene M V P'yim. Oyun göstermek istemedi ama gene M V P'yim. Sasuke kaç?
sekiz ya sekiz. Yani yeter yani, yeter dersen.
Sasuke gel bir de seni V S'de döveyim. Gel bir de seni V S'de döveyim temizlenir. Erangel'da mı V S'yi istersin Livik'te mi kardeşim?
Abi bence e, Eren gel.
Erangel. Tamam hadi Erangel'de. Bir de Sasuke ile V S'mize geçelim şu Erangel'de. Keyfimiz yerine gelsin. Ağlamak yok ha. Ben sana söyleyeyim bak. Hastayım zaten.
Tamam.
Üzerime çok gelme.
Beş sıkıntı yok.
Tamam mı? Kemplemek de yok. Hasarı aldım ben gideyim canımı fullleyeyim geleyim de yok. Çek bir erkek gibi oyna şu oyunu.
Sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle?
Sana ayrı drop düşüyor, bana ayrı drop düşüyor değil mi?
Evet, benim drop'a gelme abi.
Hani?
Benim drop nerede? Ya abicim bir dur, drop alsak ya.
Hayır hayır. Oğlum alsaydın ne yapayım? Bir dakika bak şuna. Sıkma sıkma. Bu nasıl oldu?
Ne?
Bak.
Kalkan işte soktuğu iş olabilir mi?
Oha.
Oğlum ne alakası var? Ben kaçıyorum. Drop da benimle beraber kaçıyor.
<chuckles>
Niye öyle oldu?
Bu ne?
Hayır hayır ne yapıyorsun sen ya? Biz drop hakkında konuşuyoruz. Oğlum gel bir ittir şunu.
Ha çok güzel abi drop. Aa! Ne yapıyorsun abi?
Sen ne yapıyorsun Sasuke?
Ne yapıyorsun ne? <laughs> Ne yapıyorsun abi?
Bak drop'u sen... Sen bana niye sıktın?
Ya aynen drop. Ne abi o zaman?
Sana sıkmadım. Canın gitti mi senin?
Gitti gitti.
Yalan söyleme. Çarpılacaksın. Oğlum bu drop benim üzerime niye geliyor?
Ya bu drop da gitti. Pasta mı oynasın abi?
Drop benim üzerime geliyor ha.
Neredesin abi? Alo.
Bak drop'a bak, beni trollüyor.
Abicim bunu yapma işte ya. Oha bir de M o ne?
Hadi abicim hadi hadi.
M G M G M G nereden aldı abi?
Hadi abicim hadi. Sen adamsın yani. Ekran bakıyorsun değil mi?
Ay ne alakası var abi ya?
Allah.
Ya yeter.
İyice deli deli yaptın kendini Sasuke.
Ne?
<laughs> Basitsin basit.
Oha.
<laughs> Ya işte anca öyle reload da beni kesersen kesersin kardeşim.
Ya kestirme bak kestirme. Evet.
Bak ya.
Oğlum sen bana nasıl vurabiliyorsun? Ya ilk başta sana sıkamadı gene aptal oyun. Vallahi.
Hadi gel.
Geldim abicim.
Oha!
Yoktun. Oğlum sıkmıyor sıkmıyor bende.
Expired!
Hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim, hadi.
Oho!
Git T D M oyna. Hadi.
Almadım, drop kalmadı Barış abi. Ya yeter.
Hadi abicim, hadi. Hadi. Daha seninle mi uğraşacağız ya bu yaştan sonra? Allah Allah. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Oha Barış abi. Oy.
Abicim biz bu oyunu yeni oynamaya başlamadık ha Sasuke. Anan avradını.
<laughs> E ne zaman oynadın Barış abi?
Kaç.
Ee?
<laughs> Hayır.
Hadi artık ver.
Ölme çıkmaması lazımdı. Ölme çıkmaması lazım. Aha.
M G üç nerede lan?
Hop bay bay. Hop.
No mercy!
Ya üf, M G üç gelmiyor ki ama.
Asla asla affetmem. Gelmem, geri gelmem.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu aşk ile yaşayamam.
Lan. Ay kötülüğüm.
Canı, canı çok az kaldı. Oha nereye atladın lan öyle?
Cover me! Nice!
Ya kötü oyuncusun, kötü kötü.
Oho.
M yüz altmış iki mi çektin sen, bana mı öyle geliyor abicim?
Evet. Zaten başka başına vur.
Oo kötüye bak, kötüye bak, kötü. Lan vuramadık be.
Ay mermi atamıyorum.
Bak ya. yüz dokuz. Ulan bir vuruşluk canı kalmış.
Lan ay oraya sıkıştım.
Ne öyle ya? Ne öyle ya?
Sıkıştım sıkıştım yoksa biliyorsun abi.
Yat lan aşağı. Yat. Rushlayınca oynayamıyorsun belli.
Ay. Drop bitmiyor mu lan?
Sen ekran yapıyorsun değil mi?
Ne alaka abi, yok yok ben aldım, M G üç aldım.
Kill!
Araba patladı lan.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
E neymiş Barış abi?
No mercy!
Ne?
Cover me!
Nasıl?
Sasuke anca kaçarak oynuyorsun. Anca anca.
Evet.
Yemin ediyorum var ya.
Nasıl oldu?
Reloading! The red team lead.
Evet.
Senin yaptığın şerefsizlik ama.
Ya.
Reloading!
Bomba mummu atıyor.
Gel gel.
Allah oyunculuğa bak.
Gel hele gel gel. Gel gel gel.
Bekliyorum drop'un orada seni.
Tamam gel.
Yat aşağı.
Oha!
Yat.
Gel gel son bir gel.
Hadi abicim, hadi abicim, hadi.
Göster göster.
Bak gösterdim şu an. Bay bay. Arkadaşlar T D M'de olsaydı camping hemen kaç can doldur falan. Artık bunlara son. Burada oynayınca böyle oynayınca bunu dövebiliyorsun bu Sasuke'yi. Kötürüm seni. Ulan var ya, yemin ediyorum üç dört fark attıktan sonra gram rushlamadı ha. Hayvan gibi orada pusuyor, burada pusuyor.
Allah Allah, ne alakası var abi ya.
Her neyse arkadaşlar, gayet güzel bir mod bence. Ee, en azından böyle sadece T D M bilen, bütün hayatı T D M olan arkadaşlar için de yeni bir heyecan, yeni bir tat diye düşünüyorum ben. Rahat bir şekilde gelip onları buraya çağırıp dövebilirsiniz güzel bir şekilde. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz de o videolara geçip tıklayıp izleyebilirsiniz diyorum. Bu tarafta da bir abone olma butoncu olacak.
Hani.
Ona tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.